Spiral örerken C C ile birleştirmeye nasıl geçiş yapıyorum onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi sıranın sonuna kadar geldim. Son ilmeğimi örmedim. İlmek kaydırarak o ilmeğimi örüyorum. İlmek kaydırmayı da biliyorsunuz dolamadan batıp çıkıyoruz ve tığımızdaki zincirin içinden geçiriyoruz ve bu şekilde örmüş oluyoruz. Tekrar diğer sıranın ilk ilmeğinde yine ilmek kaydırarak yapıyorum ve bir zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere batıyorum. Bu şekilde sıramı tamamlıyorum. Bunu niye yapıyoruz? Çünkü e, spiral örerken renk geçişlerinde ne kadar uğraşırsak birazcık bir kayma oluyor arkadaşlar. Bu kaymayı önlemek için spiral örerken C C ile birleştirmeye geçebiliriz. Daha sonra da tekrar spiral örmeye geçilebilir. Bu da çok kolay bir yöntem. Zincir çekmeden devam edeceksiniz sıraya. Renk geçişlerinde gayet muntazam bir görünüş oluyor arkadaşlar. Bunu da renk geçişine başlamadan bir sıra önce yaparsanız daha güzel olur. Şimdi son ilmeğime geldim. Örüyorum. Ve bakın burada karşıki ilmeğe batarak ilmek kaydırarak diğer sıraya geçiyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum ve sırama devam ediyorum. İsterseniz bu sırada burada renk geçişi yapabilirsiniz. İsterseniz bir sıra ördükten sonra yapabilirsiniz. Ben burada size renk geçişini de göstereceğim. Evet. Bir tane ilmeğimizi kilitleyelim. Son ilmeğimizi örerken tığımızı batıyoruz, çekiyoruz ve örmüyoruz. Diğer zincirim ipimize geçiyoruz. Diğer rengimize geçiyoruz. Düğüm atmıştım, onu çözdüm, vazgeçtim. Şu şekilde burayı böyle yaptıktan sonra karşıdaki en baştaki sık iğnenin altından batıyoruz ve ilmek kaydırıyoruz arkadaşlar. Yalnız bu ilmek kaydırırken de Dikkat edeceğimiz bir şey, şu tığdaki ilmeğimizi, şu battığımız değil, bu tığdaki ilmeğimizin sıkı tutmamız. Onu sıkı tutacağız ki arada boşluk olmasın. İlmek kaydırdım ve bir zincir çektim. Örmeye devam ediyorum. Aynı yere batarak ilk sık iğnemi yapıyorum arkadaşlar. Daha sonra örmeye devam ediyorum. Şimdi sıranın sonunda göstereceğim size. <clears throat> Bu şekilde iki renk örgülerimiz daha muntazam oluyor. Evet, sıramızın sonuna geldik. Son ilmeğimize de battık. Tekrar ilmek kaydırmayla karşıdaki ilk sık iğnenin tepesine batarak ilmek kaydırma yapıyoruz. Bakın, bir zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere batıyorum arkadaşlar, devam etmek için ve devam ediyorum. Bakın bu şekilde spiral örerken iki renk örgüye geçiş bu şekilde oluyor. C C ile birleştirmeye geçiş çok da muntazam oluyor arkadaşlar. Kolay gelsin hepinize.